Dostlar hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle Endgame kalkanları sıralıyoruz. Evet, bildiğiniz üzere oyunda bir kalkan karmaşası var. İnsanlar sürekli hangi kalkanı takmalıyım? Ben BP'yim, PK atıyorum, hangisini kullanacağım? Ben farmer'ım, hangisini kullanacağım? Bu arada ekranım blinkleniyor çünkü üstünden de anladığınız üzere ve saatten bir önceki videonun arkasından hemen bu videoyu hazırlıyorum. Siz kaç gün sonra görürsünüz bilmiyorum ama ben 5K AP'li BP videosunu hazırlarken bir yandan da size video çekiyorum. Umarım bir sıkıntı çıkmaz. Crash yemeyiz. Şu an OBS açık, arka planda program, neyse. Önemli değil. FPS'imize düşmüş zaten. Şimdi burada akıllarda kalan soru işareti şu. Biz oynayış tarzımıza göre hangi kalkanı kullanacağız? İşte ben full tankım, ne kullanmam gerekiyor? Ben full atak oynuyorum, ne oynamam gerekiyor? Veya işte ben darlanmayı sevmiyorum, darlandığımda korunmak istiyorum, ne yapabilirim? Bunların hepsini tartışacağız. Fiyat konusunu saymıyorum bu arada. Çünkü bütçenizi bilmiyorum. Ben oturup da size senin 700 M param var sen bunu al diyemem. O yüzden ben size özellikleri söyleyeceğim. Kullanış tarzını ve oynanış prensibinizi söyleyeceğim. Siz de kendinize uygun olanı tercih edeceksiniz. Videoyu beğendiyseniz ve abone olduysanız hadi geçelim. Şimdi dostlar bunların dışında kalkanlar var mı? Var, evet. Bazı kalkanlar var, epik kalkanlar falan. Bunları saymıyoruz artık çünkü onun için çok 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 zaman geçti. Artık kullanmamız gereken kalkanlar bunlar. Siz eğer ki direkt konuya geçeceğim. Bir mage priest'tiyseniz, yani mage part'te yer alan bir priestseniz, mage'lerle PK atarken ölmek istemiyorsanız ilk başta kullanmanız gereken kalkan Prophecy. Bu kalkanın resistleri top seviyede ve mage'lerin karşısına dayanmanız için en gerekli kalkanlardan bir tanesi. Tabi yine melez bir oynayış tarzınız varsa, yani işte ben hem PK hem farm atıyorum, aynı zamanda diğer klaslarda dayanmak istiyorum diyorsanız bunun muadili olarak bunu kullanabilirsiniz. Celestial 9 niye muadil diyorum? Totalde size 1160'tan fazla HP veriyor. Yani 1200 cana yakın bir HP bonusu var ki rünsüz. Rün bastığınızda çok daha yukarılara çıkıyor. Bununla beraber totalde sizin bonuslarınız artıyor. Prophecy'yi başka nerede öneriyorum? Başka kullanabileceğiniz bir yer yok. Fiyat performans konusunda yine ucuz bir kalkan ama 9'unu tabii ki de görüyoruz burada. Verdiği bonuslar bakımından mage'lere karşı çok güzel bir kalkan. Ama onun dışındaki klaslara baktığınızda mesela 400 defans, 430 defansın karşısında 300 defanslı bir kalkan kullanılır mı? Tabii ki de hayır. Bütçenizi bilmediğim için bunu size bırakıyorum dostlar. Onun dışında E niye dediysem gerek yoktu. Judgment Shield 9 var. Bu yine benim gözettiğim sıralamada en soldaki en iyisi, en sağdaki en kötüsü bu arada. Benim oynayış tarzıma göre sizlere de yine sebeplerini söyleyeceğim. Judgment Shield'i koyuyoruz. Bu kalkanı ben çok denedim. Ağır watt'ta denedim. Burada denedim. Reflective özelliği kötü. Poison Resist'i tamam eyvallah ama çok çok devasa bir şey değil. Defansı 9 bastığınızda 340 bence çok iyi bir defans değil. Yine aynı şekilde çünkü Magic odaklı bir kalkana kıyasla 40 defans fazla vermesi ve diğer bonuslara baktığınızda sadece dagger defans veriyormuş gibi gözükmesi ki aldatmasın size. Dagger defans konusunda gerçekten çok vasat bir kalkan. Ben çok işlevsel bir kalkan olduğunu düşünmüyorum. Artı 7'sini bile hiç kullanmadım. Yani şöyle söyleyeyim, kullanmadım derken akıcı olarak oynadığım günlerde kullanmadım. Testini yaptım, denedim ama Verim almadığım için bıraktım, kullanmadım. Uzun süredir de kullanmıyorum. Ki benim kullandığım kalkanı az çok biliyorsunuz. Şu aralar mage'lerden illallah ettiğim için Int Priest oynadığım zamanlarda tek yememek adına onu kullanıyorum. O da Precision, pardon Prophecy. Yine burada Precision da göstereceğim size. O da güzel bir kalkan. Hemen geçelim o zaman. Precision kalkana bakalım neler veriyormuş bize. HP'si bol, defansı bol, antileri gırtlak dolusu diyebileceğiniz seviyede ki bu en çok Warrior'ların karşısında sizi kurtaracaktır. Axe Spear dediğimizde gerçek manada Warrior'ların karşısında iş yapıyor. 400 fiziksel defansı ve 12 HP'si de güzel manada sizi kurtaracaktır. Yine defansı bakımından fiziksel defans bu oyunda en iyi çalışan özellik olduğu için Poison Resist'le benim en sevdiğim kalkanlardan bir tanesidir ama yine de sondan 3. sıradan kendini alamıyor. Buradan sonraki kalkanlar Battle Priest'lerin olmazsa olmazları. Eğer bir BP oynuyorsanız kesinlikle üzerinizde bunlardan birisi olması gerek. Bütçenizi toparladığınızda, hedeflerinizi gerçekleştirdiğinizde direkt olarak bunu almanız gerekiyor. Ben en altta size Shield of Hope diyorum. Bir BP'nin bir BP ile karşılaştığında takması gereken ve diğer klaslarda da olabilir tabi ama BP vs BP'lerde kesinlikle kullanmanız gereken bir kalkan. Eğer kendinize çok güvenmiyorsanız veya işte biraz daha hata kabul edebilir bir klas oynamak istiyorsanız burada Shield of Hope sizi geldim kardeşim diyerek karşılıyor. Çok güzel bir kalkandır kendisi. Gerçek manada oturup böyle uzun uzun bakıp lan 400 defans, 35 health bonus, aynı zamanda 24 club ve spear, pardon sword defense vermesi mükemmel oranlar ve BP karşısında gerçekten karşınızda bir BP bunu takmıyorsa ve siz takıyorsanız fark yaratan bir özellik sağlıyor. Benim en sevdiğim kalkanlardan bir tanesidir ve görseli de çok hoşuma gider. Hatta diğerlerini de takalım. Prophecy bu şekilde. Shield of Hope'u şuraya koyacağız. Judgment bu şekilde gördüğünüz üzere. Precision bu şekilde güzel bir kalkan bu arada. Görseli benim çok hoşuma gidiyor. Aynı zamanda burada da yine bizi dostumuz karşılıyor diyelim. Şöyle sıralamasını yapalım. Buradan sonra yine Celestial geliyor karşımıza. Celestial Shield gerçekten çok güzel bir kalkan. Hem defansı bakımından hem statları bakımından doyurucu bir kalkan olarak görebilirsiniz. Ki bu oyunda yine fiziksel defansın ve Poison Resist'in arkasından HP de çok önemli. Çünkü 1100 HP demek size bir hit, belki iki hit defans oynuyorsanız kurtaracak bir oran demek. 1200 vurmaları için size yani güzel bir char'a sahip olmaları gerekiyor. Int Priest oynuyorsanız. STR Priest oynadığınızda 1K'ya yakın defans olan bir char'ınızla beraber bunu kullandığınızda kesin suretle söylüyorum. Great Chaos, yani defansınızı değil HP'nizi silen skill yeseniz bile canınız 10K değil de 3K'lara, 4K'lara, 5K'lara düşse bile sizi kurtarabilecek bir kalkan. Çünkü taktığınızda artı 1200'den fazla HP veriyor demiştik. O yüzden kullanılabilir. Tabii fiyat performans bakımından sıralamada benim gözümde 3. sırada ki çok sevdiğim bir kalkandır dediğim gibi kendisi. Hemen yanından geçiyoruz. Benim gözümde top tier seviyede bir kalkan ve şöyle söyleyeyim, Archer'ların karşısında muazzam bir korunak sağlıyor. Aynı şekilde yine Mage'lere karşı Elemental Resist verdiği için kullanılabilir bir kalkan ve oyundaki en yüksek defansa sahip kalkan diyebiliriz. Muazzam seviyede korunaklı bir kalkan. 430 defansı var ve bunun neden böyle bir görseli var hala anlamış değilim. Berbat ötesi bir görseli var. Equalizer oyundaki en iyi kalkanlardan bir tanesi benim gözümde ama nedense hiçbir şekilde bir görsel özellik eklememişler. Yani Celestial'ın böyle olduğu, Hope'un böyle olduğu, Bir evrende neden böyle bir soba borusu gibi şey takmışlar kolumuza bilmiyorum. Hakkının çok çok aşağısında bu görsel, bence acilen değiştirmesi gerekiyor. Buradaki özelliklere bakacak olursak Dagger Defense 12 ama tabii ki de bu sizi kurtaran şey değil. Burada sizi kurtaran şey 430 defans. Bakın Judgment Shield'e 24 Dagger Defense veriyor ve bunun karşısında 340 fiziksel koruması var. Tabii kalkanlar klaslarına göre eleştirmek burada doğru olmaz. Tabii ki de birileri iyi olacak ve bu Equalizer bu konuda hakkını vere vere iyiliği karşılıyor. Mükemmel seviyede iyi kullanabilirsiniz. Artı 7'si de aynı şekilde bu arada kıyasladığınızda yine aynı olacaktır. Bence Equalizer çok güzel bir kalkan. Bütçeniz yetiyorsa çantanızda bulundurun. Onun dışında başka ne özelliği var? Resistlerini söyledik. Burada HP yok evet ama tabii ki de böyle bir kalkanda bir de onu koyarsanız artık nerede anlamı kalacak? Celestial'ın nerede anlamı kalacak? Precision'ın nerede anlamı kalacak? Judgment'ın bunlar da artık tercih edilebilir olması gerekiyor. O yüzden birazcık eksikleri tabii ki de olacak. Haricinde en baba kalkana geliyoruz. Tabii burada bu kalkanı taktıktan sonra Hedocum sen gelmişsin bize 430 defanslı kalkan gösteriyorsun. Üstüne bunu övüyorsun diyeceksiniz. Evet, burada haklı olabilirsiniz ama gözden kaçırdığınız bir şey var. Buradaki kalkan size hem PK haritasında artı 5 battle point veriyor. Çok önemli bir şey bu. Savaşçı ruhlu dostlarımız için kesinlikle kullanılması gereken bir şey. Aynı zamanda 36'şar defense veriyor ki bu muazzam ötesi. Burada dagger olmaması çok önemli değil çünkü Int Priest oynuyorsanız ve bu elinizde takılıysa zaten dagger'lar çok önemli olmuyor. Çünkü asaslar 8 asas oynamadığı için içinize gelip size patır kütür vurmayacağından dolayı DV'de ortam onu da gerçek PK'nın döndüğü yerde slot darlamalarını saymıyorum veya işte retard PK'sını. Burada gerçek manada PK atıldığında bu kalkan sizi çok çok koruyacaktır. Ekipli şekilde oynayan Warrior'ların karşısında ne bileyim işte yine LR konusunda, defans konusunda tabii ki de öne çıkacak bir şey değil ama kesin surette anti konusunda muazzam bir katkı sağlıyor. Burada kullanmanız gereken bir kalkan hangisi diye sorarsanız PK atıyorsanız kesinlikle kullanmanız gereken kalkan Shield of the King. Bu mükemmel bir kalkandır kendileri. Görsel olarak da çok doyurucu bir kalkan ama benim tavsiyem bu kalkan böyle ihtişamlı bir kalkansa eğer azıcık daha uzasa şöyle aşağıya doğru tam body cover, yani vücut tamamen kaplayan bir kalkanmış gibi görünürse bence çok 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 süper bir kalkan olmuş olur. Bakalım. Bakalım, bunları söylüyoruz ama tabii ki de yönetim bileceği işler yapılabilir mi? Onlar kendileri daha iyi bilir. Ama ben dediğim gibi muazzam bir kalkan olarak görüyorum. Hem görsel hem özellik olarak kesin surette işlenmesi gereken bir kalkan. Sıralamamızı yaptık. En iyisi dedik Shield of the King. Arkasından hemen çok minimal bir farkla Equalizer 9 karşılıyor bizi. Hemen arkasında Shield of Hope, onun arkasında Celestial Shield, hemen arkasında Precision, Judgment ve Prophecy geliyor. Özelliklerini söyledim. Kullanmanız gereken alanları söyledim. Bence gayet açık bir video oldu. Burada benim kullanacaklarım hangileri olur? Ben bir BP olarak genelde bütçem olduğunda şu an 9 setimi tamamlamaya çalışıyorum. Geriye kalkan kalacak almam gereken. Burada bir çantamda şu olur. Olursa bir de BP geldiğinde bunu kullanacağım şekilde ikisinden de artı 7 birer tane alırım. Böyle oynarım. Bir BP karşıma geldiğinde VS atacaksam takarım bunu. Hemen dönüşümlü şekilde DB'mi atarım. Toparlarım kendimi. Geçerim silahıma. Oynarım. Ha, karşıma 2-3 tane asas geldi veya işte 2-3 tane karşı ırktan karma rakip geldi. Defansından ve antilerinden dolayı hemen Equalizer'ımı takarım. Atak kırmasını atarım toplu. Aha, oyun çöktü. Çok güzel abi.
Mükemmel. Aa, kapanmış, tamam. Neyse işte burada anlatmak istediğim şeyleri anlamışsınızdır umarım. Ulan tam DB atalım derken oyundan düştük. Önemli değil. Zaten videoda 10 dakika olmuş, çok uzatmak istemiyorum. Kalkanlar konusundaki umarım soru işaretleri kafanızdan gitmiştir dostlar. Aklınızda bulunsun. Bütçeniz öncelik, sonrasında oynayacağınız alana göre bu videodan referans alabilirsiniz. Tekrardan görüşünceye kadar kendinize çok çok bakın. Hoşçakalın.